Kan Sanki bir boşluğa düşüyordum Ölüm uğruna sevki cinayet Beni vuran herkesi görüyordum Yağmurlu bir gece esaretim Yok oluyor her gün cesaretim Bana kefilken ayrı bir felaket oldum O acının yok tabi kefareti Başımıza dertler yar oldu Geceleri yastığı sarar oldum Hadi ben yorgunum da sana ne oldu Herkesi ben gibi sanar oldum Bulamazsın gideni aramazsan Ya içini kemiren anılarsa bırakın öylece kalasın Güçlenemem yaralarım eğer kalamazsa Gün aşırı özlem değil mi? Yaptığım iyiliğe değdi mi? Kahvelik güzelse yaşayın keyfini Hayat bir yılan taşıyın zehrini Çok zaman oldu ölünü liferler Sevda yolunda dert kemirenler Bugün kötü oluyor dün sevilenler Kir tutuyor eski tertemiz eller Ne oldu şimdi ben haklı mıyım? adı dürüst cesaplı kıyım Yine de yaşıyorum peki şanslı mıyım Gemi sizin olsa da bura farklı kıyım Hey dünya bana boş musun Bunu biliyorsun üstüne suçlusun Üzerime kan sıçrattın sabidim Bana kocaman bir gençlik borçlusun Sancılarım hala mahpus Bir su olmadı hayrete düştüm canım Olsun ama bir kere de nasılsın diyen olmadı bana sustum Olsun tek halime gülüyorum hala sus Olsun bu dünya pis bir yürek hadi kusma biz olsun tut. Bir süre bir olmadı hayrete düştüm canım Olsun ama bir kere de nasılsın diyen olmadı bana sustum Olsun tek halime gülüyorum hala sus Olsun bu dünya pis bir yürek hadi kusta biz olsun Kakağın kokusu da iri beden gibi Kimine pis gelir, kimine terli Kimi devam der, kimi yeterli Kimi şükrediyorken, kimi beterdi Bu duygusallıklar hep gecedendi Biliyorsun buna da fazla direndim İyi kötü kimseyi tam seçemem ki Karışma sen, bu benim meselemdi Doğruya inan ve bul Seni yanlışa götüren küçük bir mum Karanlık her yer dur Doğruyorlar seni vur Nerede sahtelik oradasın Bir anlık şöhretin kolbası Sevgi yürekte olur dedim anla Şaşırtmasın sizi kolkası Kardan yürekli kaygan adamlar Eriyip yok oluyor paraya tapanlar Desteği rant ve basamak sananlar Anlamasanız da manzara Dünya pis bir küvet hadi kusta bir dolsun Azmedemiyorsan bolsun İnsansın ne sahnede solsun Ayrım yapıyorsan anca bir donsun Kuş gelsin hali anlar Kimi yağmuru görünce ağlar Dur hikaye bitmedi bilmiyorsun Ölü sandığın herkes sağlam Sokağın tadı da bir başka Ama gördüğüm herkes başkan Taladro farklı bir maçta Baksana yazıyor hikayeyi baştan Acılarım alema buz Bir süreden olmadı hayrete düştüm canım Olsun Ama bir kere de nasılsın diyen olmadı bana sustun Olsun Ölünecek halime gülüyorum hala sus Olsun Bu dünya ismi güven Hadi kus tabi bir dolsun Düştüm canım, olsun Ama bir kere de nasılsın diyen olmadı bana sustum Olsun, ölümecek halime gülüyorum hala sus Olsun, bu dünya pis bir küvet hadi kusta biz olsun, olsun. Bir süven olmadı hayrete düştüm canım Olsun, ama bir kere de nasılsın diyen olmadı bana sustum Olsun, ölümecek halime gülüyorum hala sus Olsun, bu dünya pis bir küvet hadi kusta biz olsun